Herkese merhaba, Deniz Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Gamze Nurluoğlu. Bugün sizinle LinkedIn'de şirket sayfalarını konuşacağız. Şimdi serinin diğer videolarında hep böyle hem LinkedIn'den bahsettik, bireysel taraflardan bahsettik ama hiç şirket sayfalarından bahsetmedik. Biraz da şirket sayfaları ve pazarlamaya değinelim. Şimdi öncelikle LinkedIn'de bir şirket sayfası oluşturmak için bireysel bir profile ihtiyacınız var. Yani profil olmadan bir şirket sayfası açamıyorsunuz. Kendi profiliniz üzerinden şirket sayfası açmanız lazım. Bakın altını çiziyorum. Şirket sayfası. Yani bir şirketiniz varsa bu şirket için kişi hesabı gibi hesap açamazsınız. Bu bir sayfa olacak. Diyelim ki şirketiniz X şirketi ve bir kişi hesabı açtınız şirket adıyla. Ne oluyor? Siz bağlantı ekliyorsunuz vesaire. Bir süre sonra hesabı kapatıyor LinkedIn. Neden? Şirket kurallarına aykırı. Birçok insan, özellikle küçük işletmeler hesabı tercih ediyor ki işte bağlantı ekleyeyim, mesaj atayım vesaire. Ama oldukça yanlış çünkü orası bir şirket sayfası olmuyor. Çeviremiyorsunuz. Sonra genelde bana şu talepler geliyor. Gamze, bizim şirket hesabımız vardı. Bu riskliymiş. Bunu sayfaya çevirelim. Sayfaya çevirme diye bir şey söz konusu değil ki. Onu kapatıyorsunuz, sıfırdan başlıyorsunuz. O zaman baştan başlarken temiz temiz başlamak en güzeli değil mi? Şirket sayfanızı oluşturun. Ve bugün şirket sayfaları mesajlaşma fonksiyonuna da sahip olduğu için aslında kişi hesabının getirdiği her şeyi yapabiliyor. Hatta şirket sayfaları mesajlaşabiliyor. Şirket sayfaları premium hesap kullanabiliyor. Şirket sayfaları bireyleri ya da diğer sayfaları takip edebiliyor ve şirket sayfaları bireysel hesaplardan farklı olarak reklam kullanabiliyor. O zaman şirketimiz için sayfa oluşturabiliyoruz. Bireysel hesabınız üzerinden yukarıda sağ üst köşedeki işe tıkladığınızda en altta şirket sayfası oluştur çıkacak. Oradan oluşturmaya başlıyoruz. Size soruyor, diyor ki işte okul musun, özel şirket misin, topluluk musun? Siz özel şirketseniz şirketi seçiyorsunuz ve sonrasında da aslında adım adım bilgileri doldurmaya başlıyorsunuz. Tıpkı profillerdeki optimizasyon gibi şirket sayfalarında da bir optimizasyon var. O yüzden kapak fotoğrafınız, profil fotoğrafınız, sloganınız, web siteniz, hakkında kısmınız her biri dolu olmak zorunda. Konumunuz, iletişim bilginiz, hangi yılda kurulduğunuz ve çok kritik bir şey var. Uzmanlık alanları genelde şirket sayfalarında bu alana böyle bir iki tane yazıp bırakıyorlar. yirmi adede kadar uzmanlık alanı ekleyebiliyorsunuz bir şirket sayfası için.
Uzmanlık alanları şirket sayfasının anahtar kelimeleri olarak düşünün. Sayfa düzenle kısmından eklediğinizde aslında o anahtar kelimelerle şirket sayfanızı bağdaştırıyor ve aramalarda şirket sayfanızı daha da ön plana çıkartıyor. Şimdi bilgilerimi doldurdum. Bilgilerimi doldurduktan sonra benim şirket sayfam artık bulunabilir hale geliyor. Bu ne demek? İnsanlar sayfamı bulabilirler, takip edebilirler ve tabii ki benim şirketimin çalışanları hem takip etmekle beraber hem de LinkedIn'de deneyim kısmına şirketimi ekleyebilirler. Diyelim ki şirketinizin hiç şirket sayfası yoktu ya da yeni kuruldunuz ya da düzenliyorsunuz. Şirket sayfanızı düzenledikten sonra şirket çalışanlarınıza bir iç mailing yapmanız gerekiyor. LinkedIn şirket sayfamız açıldı, düzenledik. İş bilgisi deneyimlerinizi düzenleyin, şirket sayfamızı ekleyin, şirket sayfamızı takip edin şeklinde. Çünkü sayfanın varlığı aslında sizin şirketinizin dijital kimliği ve oradaki varlığını gösteriyor. Kişiler iş bilgilerine sayfanıza ekledikçe, ben burada çalışıyorum dedikçe orada bir varlık oluşuyor ve aslında müşterileriniz ya da potansiyel müşterileriniz sizi aradığında hem sayfayla ilişkili kişileri görmeye başlıyorlar hem de aslında o şirketin güvenilirliği de artmış oluyor. Şimdi ben burayı düzenledim, kişileri eklemeye başladım. Çalışanlarım aslında şirket sayfasını ekliyorlar. Peki bir de LinkedIn'in kurumsal şirket çözümleri var. Bunlar ne Gamze dediğinizi duyar gibiyim. Mesela hayat sayfası var. LinkedIn bir hayat sayfası hizmeti sunuyor. Hayat sayfasında size farklı farklı alt sayfalar açıyor. Diyor ki yurt dışından görünmek istiyorsan bunu kullanabilirsin. Bir markalama yapmak istiyorsan ek açtığı alanla beraber orada markalama yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu bir kurumsal çözüm ve ek para ödüyorsunuz. Şimdi eğer çok büyük global bir şirket değilsem, farklı ülkelerden farklı görüntülenmelere ihtiyacım yoksa ya da ciddi anlamda bir işveren markası yapmıyorsam hayat sayfası kullanmaya temelde ihtiyacım yok. Ama gerçekten büyük bir global şirketin çatısı altındaysam ve ciddi bir işveren markası yapıyorsam kurumsal çözümlere başvurabilirim. Onu da doğrudan LinkedIn üzerinden, yani program üzerinden alamıyorsunuz. LinkedIn'in Türkiye'deki satış temsilcileriyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde kurumsal olarak sayfayı desteklemesi açısından ekipleriniz için satış ve insan kaynakları paketleri alabilirsiniz. Bu paketlerle beraber örnek veriyorum insan kaynakları için iş ilanları paketleri devreye girebilir ve düzenli olarak sayfadan iş ilanları yayınlayabilirsiniz. Şirket sayfalarını büyüten temel nokta iş ilanlarıdır. Bazen hep şeyi duyarım. Ya şirketler sürekli ilan açıyor ama o ilan bir yıl boyunca açık.
Aslında özellikle LinkedIn iş ilanı paketi olan şirketler kendi havuzlarını beslemek için ve aslında datayı da bir arada tutabilmek için düzenli ilan açarlar. Çünkü ilan demek sayfayla ve şirketle ilgili kişileri oraya çekmek ve bir topluluk oluşturmak demektir. Ve siz bir iş başvurusu yaptığınızda başvurudan sonra orada böyle bir tikli bölüm vardır, sayfayı takip et diye. Normalde onun tiksiz gelmesi lazım, sizin işaretlemeniz lazım. LinkedIn'de o işaretli gelir ve çoğu insan da buna dikkat etmediği için doğrudan sayfayı takip etmiş olur. Dikkat edin, İş ilanları aktif olarak açık olan şirketlerde genellikle takipçi sayısı yüksektir ve adım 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 yükselmeye devam eder. İş ilanları için illaki kurumsal çözüm mü satın almamız lazım Gamze? Hayır, aslında her şirket sayfası ücretsiz ilanda açabilir ama ücretsiz ilanların insanlara ulaşım sayısı biraz daha azdır. Yani önce aramalarda çıkar, anahtar kelimelerde ancak çıkar ama ücretli bir ilana döndürdüğünüzde reklam modeli gibi düşünün, insanların karşısına öneri olarak da çıkmaya başlar. Hazır reklam demişken evet, şirket sayfaları reklam kullanabiliyorlar. Biraz maliyetli çözümler, yani bir işte Google reklamı ya da Instagram reklamı gibi daha uygun maliyetli değil, döviz üzerinden doğrudan gidiyor. Eğer bir LinkedIn reklamı yapacaksanız iyi bir projeniz, iyi bir amacınız, lead toplamaya yönelik bir aslında kurgunuz olması lazım. Eğer gerçekten iyi kurgularsanız LinkedIn reklamlarda dönüşüm oranını çok iyi bir şekilde arttırabilirsiniz ve fayda sağlayabilirsiniz. Çünkü LinkedIn'de çok spesifik bir kitleye ulaşabiliyoruz. Yani ben şunu diyebiliyorum, örnek veriyorum. Amerika'da şu sektörde, şu pozisyonda en az şu kadar dolar maaş alan, yılda birkaç kez seyahat ettiğini tahmin ettiğim, eğitim seviyesi doktora olan, şunlardan hoşlanan insanları bana göster. Bakın çok gitgide spesifikleştirebiliyorum detayları. Ya da bir şirket tarafı seçip, bir şirket ilgi alanları seçip orada hedefleme yapabiliyorum. Özellikle gelir seviyesi noktasında çok iyi hedefleme verdiği için lüks tüketim ürünlerinde ya da lüks satın almalarda LinkedIn reklamları da çok fazla kullanılıyor. Genelde reklamları B iki B şirketler kullanıyor ama B iki C'de doğrudan tüketiciye hizmet sağlayan ya da ürün sağlayan şirketler de reklamları son yıllarda çok sık kullanmaya başlıyor. O yüzden LinkedIn'de artık işte parfüm reklamı, çikolata reklamı, kıyafet reklamı da görmeye başlamışsınızdır. Önümüzdeki yıllarda çok daha fazla göreceksiniz. Şimdi dönelim yine şirket tarafından bakalım. Şirket sayfamı açtım, oluşturdum. Bir defa şirket sayfasının güvenliği çok çok önemli. Kişi hesapları çalındığı gibi şirket sayfaları da çalınıyor ve bunu kişi hesapları üzerinden yapıyorlar.
Bir defa Facebook'ta, Meta'da olduğu gibi LinkedIn'de de Business Manager var. Bütün hesapları Business Manager üzerine taşımanız lazım. Ve ne olursa olsun hiçbir şirket sayfasında tek bir yönetici yer almayacak. Şirketin tek bir temsilcisi yer almayacak. Kendi girişiminiz olabilir, bir tek siz yer almayacaksınız. Çünkü sizin hesabınıza bir şey olursa şirket sayfası havada kalıyor ve onun geri verilmesi gerçekten de çok zor, neredeyse imkansız gibi. O yüzden ne yapacağız? Ek yöneticiler ekleyeceğiz. Yöneticileri aslında herhangi pozisyonlar atayabiliyoruz. Yani süper admin, içerik yönetici, analist olabiliyorlar. Yeter ki orada biri yer alsın. Bu bizim için kritik ve bununla beraber şirket sayfalarının her bir yöneticisinin iki faktörlü kimlik doğrulamasının açık olması lazım. Çünkü ne demiştik? Sizin güvenliğiniz aslında şirket sayfasının güvenliğini sağlıyor. O yüzden iki faktörlü kimlik doğrulamanızı da açık bırakın. Ve diğer taraftan şirket sayfaları aktif içerik üretmeliler ama bunu şey gibi düşünmeyin. Haftada beş tane, altı tane sürekli içerik üretsin. Hayır, şirket sayfasından beklentimiz bu değil. Bir akışı olsun, bir stratejisi olsun. Evet, haftada iki üç oranını tutturuyorsa güzel bir şey. Çünkü araştırmalar haftada iki ya da üç tane içerik paylaşan şirket sayfalarının diğer sayfalara göre daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Ama beş, altı, yedi, sekiz, on her gün beş altı tane, hayır, bunlarla işimiz yok. Stratejiyi kurgulayın, haftada iki üç standardını oturtmaya çalışın, içerik çeşitliliğini sağlayın ve en temel nokta, bir şirket sayfası yöneticisiyseniz içerik stratejisinde çalışanlara yer vermeyi unutmayın. Çünkü biz sadece kurumsal duyuruyu ya da reklam duyurusunu görmek istemiyoruz. Oradaki çalışanı görmek istiyoruz. Serinin diğer videolarında izlemişsinizdir belki. Kurumsal fikir lideri olmak videomuz vardı. İzlemediyseniz bu videodan sonra ona bir göz atın derim. Orada da söyledik. Çalışanlar bir şirketin aslında en büyük marka temsilcisi. O zaman biz bu marka temsilcilerine de kendi şirket sayfamızda yer vermemiz lazım. Şirket sayfaları bizim için kritik. Burada şöyle bir şey var. LinkedIn şirket sayfalarını diğer platformlara göre çok fazla ön plana çıkarmaz bu arada. Yani biraz emek gerekir, daha yavaş ilerler, daha yavaş takipçi toplar. Ama adım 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 da kendi kitlesini oluşturduğunda çok daha iyi bir şirket sayfasına bizi götürür. Çünkü oradaki kitle genellikle kalıcıdır ve analizlerden, takipçilerden, ziyaretçilerden doğru raporlamada yaptığınızda şirket sayfası açıldıktan sonra ilk altı ayda gideceği noktayı öngörmeye başlayabilirsiniz. Yeni bir şirket sayfasının detaylı raporlamasında biz daha çok bir yılın sonunda yaparız. Çünkü o bir yılda oluşturduğumuz kitlenin bize neler kattığını, ne kadar geldi, ne kadar gitti, ziyaretçiyi ne kadar tutabildik her birinde işlemiş oluruz.
Ve tabii ki burada stratejiyi oluştururken çok yönlü düşünmeniz lazım. İş ilanları, içerik stratejisi ve bir yandan da çalışanların oradaki varlığı ve sizi desteklemesi de şirket sayfanız için çok kritik olacak. O yüzden iyi bir strateji oluşturun ve şirket sayfanızı çalışanlar olarak da beslemeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deniz Akademi'nin YouTube kanalına abone olmayı ve serinin diğer videoları için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.